Ne altın, ne dolar, ne borsa, Edirne'den Kars'a tek yatırım arsa. Evet, bugün değerli başkanım var, Sinop Gerze var. Bugün çok güzel kampanyalar yapacağız. Sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Demirkıran Arsa Ofisi olarak bugün sizleri bir cep telefon parasıyla, bir buzdolabı parasıyla sizleri arsa sahibi yapacağım. Bu topraklar hiçbir zaman için beni yanıltmadı. İnanıyorum ki bu topraklar sizleri de yanıltmayacak. Bu topraklar benim servetime servet kattı. Bu topraklar sizin de servetinize servet katacak. Tekirdağ Saray Beyazköy'de üç yüz metrekare arsalarımız sadece ve sadece iki yüz doksan bin T L. Sevgili izleyicilerimiz, yanlış duymadınız. Tekirdağ Saray Beyazköy'de gördüğünüz gibi ekranda dönen görüntüler, iki köy arasında her köye altı yüz metre yürüme mesafesi var. üç yüz metrekare arsalarımız iki yüz doksan bin T L. iki yüz doksan bin T L'nin yarısını peşin veriyorsunuz, yarısını on ay taksit yapıyoruz. Vade yok, faiz yok, banka yok, ipotek yok, hiçbir şey yok. Bugün Gerze Sorkun Köyü Dernek Başkanım, çok yıllardır tanıdığım değerli başkanım için bugün ne yapıyoruz? Sizler için on ay taksitimizi on beş ay yapıyoruz. Ondan kalmadı. Ne yapıyoruz? Tapu masrafları şirketimize aittir. Bugün Sinop'a özel yapıyoruz bunu sevgili izleyicilerimiz. Olur ki ekran başındaki izleyicilerimiz der ki ya iki yüz doksan bin T L'm yok. Daha da uygun yerler Demirkıran Arsa Ofisi'nde çok çok uygun yerler var sevgili izleyicilerimiz. iki yüz yirmi sekiz metrekare arsa, yanlış duymadınız. iki yüz yirmi sekiz metre sadece ve sadece doksan bin T L. Bakın bugün bir mağazaya gitsen bir cep telefonu alsan doksan bin T L'ye alamıyorsun. Bir cep telefonu parasıyla, bir laptop parasıyla, bir buzdolabı parasıyla, bir çamaşır makinesi parasıyla ben sizleri bugün arsa sahibi yapacağım. Buzdolabını alıyorsun, iki yıl sonra bitiyor. Cep telefonu alıyorsun, düşüyor, kırılıyor, bitiyor. Ama gelecekte on yıl sonra, on beş yıl sonra hiç ummadığınız yerde bu iki yüz yirmi sekiz metrekare arsa sizin çoluğunuzun, çocuğunuzun hayatını kurtaracak. Ben her zaman için ne diyorum? Bu topraklar beni yanıltmadı, sizleri de yanıltmayacak. Güç sizin, karar sizin, para sizin sevgili izleyicilerimiz. Evet değerli başkanım, ben buradan sözü size vermek istiyorum. Siz neler söylemek istersiniz Sinop'umuza ve tüm Türkiye'mize?
Öncelikle Sinop Gerze, Sorkun Köyü ve Sinop illerine bütün şeylerimize arkadaşlar iyi akşamlar dilerim.
Şimdi burada Abdullah Bey iki yüz yirmi sekiz metre demiş. iki yüz otuz metre yapalım. doksan metreye satalım, sıkıntı yok.
Yaparız başkanım, o iki metrenin sorunu yok ki.
Heh, iki metreye de katalım yani, kusurat yapmayalım bu işi.
E yani katar senin canın sağ olsun, onu katar, onda sorun yok.
Şimdi Abdullah Demirkıran'dan Allah razı olsun, biz altı sene önce arsamızı almıştık, değil mi Abdullah Bey?
Evet, derneğimize hibe etmiştik bir arsa.
Heh, derneğimize beş yüz metre hibe etmişti. beş yüz metrede üyelerimiz de biz almıştık.
Evet, bin metrekare.
Yani Tekirdağ Saray'da bir dönüm yerimiz var şu anda.
Evet.
Ne dolar ne borsa diyor, tek yatırım arsa diyor.
Tek yatırım arsa.
Abdullah Bey'e de güvenin, sıkıntı yok. Ben parasını vermeden Abdullah Bey'e tapusunu verdi.
Çok teşekkür ederim. Çok... Bu arada sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim Abdullah Bey'e.
Bakın sevgili izleyicilerimiz, her şeyin imalatı var ama toprağın imalatı yok. Bunu unutmayın sevgili izleyiciler. Her zaman için toprak değerlidir. Ah keşkelere kalmayın. Diyorsun ki işte ya zamanda alsaydım, ah keşke işte bu kadar da ucuzdu. Tam zamanı. Tam toprağa yatırım yapmanın zamanı. Ah keşke deme. Her yerde ücretsiz servislerimiz vardır. Hafta sonu İstanbul'un her tarafında ücretsiz servislerimiz vardır. Alttan geçen numaralardan alo dediğiniz takdirde akşam gece on ikiye kadar sizler için hizmet vermekteyiz. Evet, ben bu arada tabii ki yine değerli dostum Yağmur Yalçın hocama bir söz hakkı vermek istiyorum. Siz neler söylemek istersiniz hocam? İçinizden geldiği gibi bir şeyler söyleyebilirsiniz ekran başındaki izleyicilerimize.
Evet. Ee, evet, şu an son zamanlarda özellikle ekonomi gerçekten aldı başını gidiyor ve artık insanlar nereye nasıl yatırım yapacaklarını da bilemiyorlar ellerindeki birikimle. Ama toprak, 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 toprağa yatırım bana göre en doğru yatırımdır.
Evet.
Onun için mutlaka ve mutlaka toprak almalarını öneririm.
Türkiye'miz deprem bölgesi.
Evet, evet,
Onun için onu da düşünelim. Her zaman için yatırımımızı toprağa yapmış olalım. Değil mi Cemil Kaya abim, değerli abim, hoş geldin, sefalar
evet.
Eyvallah abi, sağ ol.
getirdin. Bugün trafiğe takıldın.
Teşekkür ederim. Ee,
Sen neler söylemek istersin ekran başındaki izleyicilerimize?
şöyle şöyle bir şey söyleyeyim. Benim e, televizyonculuk hayatım yirmi yıl. yirmi birinci yılımız bu sene. Hemen hemen on altı on yedi yıldır falan Abdullah Demirkıran'ı tanırım. O günlerde hatta reklam görüşmemiz olmuş.
Evet, evet.
Geçen dosyaları karıştırırken de gördüm hatta orada isminizi de.
Teşekkür ederim.
Ee, emlak sektöründe dürüst olmazsanız ayakta kalamazsınız kıymetli dostlar. Abdullah abi Diyarbakırlı, ben Sinopluyum. Yıllardır birbirimizi tanırız. Dediğim gibi yani on altı on yedi yıl, belki fazlası da vardır ama o günden beri tanırım.
Evet.
Medya camiasının içindeyiz. Kendisi de medya camiasının içinde. Ekranlara çıkıp alnınızı gere gere konuşamazsınız yanlış iş yaparsanız. Ama dürüst iş yaparsanız her yerde, her mecrada konuşursunuz. Onun için bir kere güven çok önemlidir emlak sektöründe. Bu anlamda ben Abdullah Demirkıran dostumu kutluyorum, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu camiada dik durduğu için. Ayrıca çok uygun fiyatlara bugün alacağınız iki yüz metre, üç yüz metre yer Yarın size bir servet kazandırıyor. Yani bölge olarak da zaten hareketli bir bölge. İşte Kanal İstanbul'un çalışmaları devam ediyor. Birkaç gün sonra Kanal İstanbul'da faaliyete geçtikten sonra oralardan bu paralara çay içemeyiz. Onun için ne olursa olsun sizin için en büyük yatırım arsa. Biz de vakti zamanında oralardan birkaç yerleri almıştık. Bugün farklı konumlara geldi. Alan her zaman kazanıyor. E, Aldığınız yer de çok önemli kıymetli dostlar. Yani herhangi bir emlakçıdan alabilirsiniz ama arkasında durabilen emlakçılardan almak da çok önemlidir. Bu anlamda ben Abdullah Demirkıran'a e, güveniyorum.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Dediğim gibi yani söylemle sadece değil, yıllardır televizyon ekranlarında olması, yıllardır da bu işi yapması, yıllar sonra hala televizyon ekranlarında sattığı arsaların arkasında durabilmesi çok önemlidir.
Sağ olun.
Onun için ben başarılar diliyorum. Mutlaka sizin de bir yeriniz olsun. Bugün doksan bin lira çok bir para değil. Ee, yer alan her zaman kazanır. Toprak her zaman kazandırır.
Kazanın. Evet.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum abi Caner Bey. Siz neler söylemek istersin?
Alıp almamaları hiç önemli değil. Gelip görmeleri sadece yeterli olur diyoruz.
Evet, hemen tekrarlıyoruz çünkü bize ayrılan vakit kısacık. Alttan geçen numaralardan hemen arıyorsunuz. Gece on ikiye kadar sizler için hizmet vermekteyiz. Ne dedik? Tekirdağ, Saray, Beyazköy, Malkara, Kırklareli bu bölgelerde herkesin bütçesine göre arsalarımız mevcuttur. Sakın demeyin ya gücümüz yetmez burayı almaya, paramız yetmez. Bunu düşünmeyin. Ücretsiz servislerimiz vardır. Siz de isimlerinizi yazdırın. Hafta sonu biz sizleri alalım, gezdirelim. Görün. Biz burada projelerimizden bahsedemiyoruz ancak iki projemizden bahsedebiliyoruz. Sizler oraya geldiğiniz takdirde bir sürü projeler size sunacağız. Bütçenize göre beğendiğiniz projelerde hemen size arsa sahibi yapacağız. Hemen tapunuzu vereceğiz ve gelecekte sizler de çoluğunuzun çocuğunuzun hayatını kurtarmış olacaksınız. Sizin de bu dünyada bir dikili ağacınız olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan vakit dolmuştur. Programımız tam hızıyla devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun başkanlarım.